Adalılar Çiftliği'nden herkese merhaba. Salça sezonundayız. Ee, domatesin en güzel olduğu zamandayız. Biz de tarladaki domateslerimizi sizler için topladık. Çok güzel yıkadık, doğradık ve salça makinamızdan geçirerek salça haline getirdik. Güneşte kurutmaya da bıraktık. Ee, sadece tuzla kurutuyoruz. İçerisine eklediğimiz tuz miktarı da çok yoğun değil. Sadece salça, salçamızı koruyacak kadar tuz atıyoruz gibi doğal, tertemiz salçalarımıza sizler de istediğiniz kilogram ölçüsünde sipariş verebilirsiniz. Web sitemizden, WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz ve istediğiniz zaman bizi telefondan arayarak sorularınızı da sorabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ailenizin sağlığı için Adalılar Çiftliği'nde olmaya devam edin.